Herkese selamlar. Bugün üç farklı kitap önerisinden bahsediyor olacağız. Ee, Bu kitapların ilki Malcolm Gladwell'in Outliers, yani Çizginin Dışındakiler adlı kitabı. Şimdi arkadaşlar bu kitap aslında pek çok farklı açıdan günümüz dünyasındaki kariyer trendleriyle uygun bir yapıya sahip. Yani şöyle bir yanı var. Benim bir yandan katılmadığım ve bir açıdan uygun bulmadığım bir tarafı bulunuyor kitapta. O da nedir? Aslında verdiği örneklerde e, hep böyle çok fazla derinlemesine uzmanlığı önermesi, bunu tavsiye etmesi. Ben açıkçası günümüz kariyer trendlerine bunu çok uygun bulmuyorum. Yani ille de bir şeyde uzman olmanıza gerek yok bu dönemde fark yaratmak için. Ama bunun haricinde bir konuyu da ısrar etmek, o konuda direnmek ve koşulları kendi lehine çevirmek üzerine hakikaten çok güzel örnekleri var kitabın. Ve açıkçası bu gibi örneklerin bize ilham verebileceğini ve ilhamdan daha önemlisi aslında yaptığımız hatalarda ya ben burada niye başarılı olamıyorum sorusunun yanıtını bulmamızda pek çok açıdan yardımcı olacağını düşünüyorum bu kitabın. Bu vesileyle açıkçası öneririm. Bir başka önemli kitap önerimiz ise Alışkanlıkların Gücü. Charles Duhigg'in yazmış olduğu bir kitap. Bu da aslında günlük hayatımızda bazen sıkıcı diye adlandırabileceğimiz ya da bazen ya bunu niye yapıyorum, bu benim başarıma ne etki edecek diye sorguladığımız pek çok şeyin aslında başarıya giden yolda bizim için olmazsa olmazlardan biri olduğunu görmemizi sağlıyor, sağlıyor aslında. Dolayısıyla bu da bir başka kilit nokta. Bunu da aynı şekilde pek çok iyi örnekle bize gösteriyor. Ama bu şey değil. Yani burada yanlış anlaşılmasın. Hayatımız boyunca yaptığımız her rutin bizi başarıya ulaştırır gibi bir şey yok. Yani hatta nitekim özellikle böyle işte özel sektörde, kurumsal hayatta yaptığımız pek çok rutin bizim psikolojik yıpranmamıza da neden olabilir. Bu ayrı bir konu. Ama burada kastedilen daha çok bizim kendi içsel huzurumuz ya da uzun vadeli başarılar, kendi istediğimiz başarı haritaları için yapılan alışkanlıklar, yapılan rutinler diyebilirim. Üçüncü ve son kitap öner- örneğimiz ise, önerimiz aynı zamanda ise Nassim Taleb'in yazmış olduğu Anti Kırılganlık adlı kitap. Bu da aslında benim zihinsel ve mental anlamda pek çok şeyi sorgulamama neden olan, vesile olan bir kitaptı. Çünkü şöyle bir şey var, yani çok fazla krizle karşı karşıyayız. Bu dünyada da böyle, iş dünyası tarafında da böyle, özel hayatımızda da bu şekilde. Artık çok daha fazla şekilde değişkenler ortaya çıkıyor. Her şey çok daha fazla değişiyor. Biraz tüketim toplumunun da etkisi olabilir. Tam bunu bilmiyorum açıkçası yanıtını. Ama ne olursa olsun gözüken o ki artık her şey çok daha hızlı değişiyor. Ve bizim sabit bir karakterle, sabit bir tavırla ya da fikirle bu değişkenler arasında ayakta kalmamız mümkün değil. Dolayısıyla bizim böyle bir yeni bir zihinsel değişime, hatta dönüşüme ihtiyacımız var. Ve bunu nasıl yapabileceğimiz, neden yapmamız gerektiği gibi soruların yanıtını da aslında Nassim Taleb daha soyut ve somut örnekleri birleştirerek çok güzel bir bence kolektif bir çalışmayla, böyle bütüncül bir çalışmayla anlatıyor. Bu sebeple açıkçası Anti Kırılganlık kitabını kesinlikle tavsiye ederim. Bu haftalık konu başlıklarımız bu şekilde. Önümüzdeki haftalarda bu gibi yeni önerilerle karşınızda olmak dileğiyle.